İ T B Berlin Turizm Fuarı'ndan canlı yayınımız devam ediyor sevgili izleyenler. Şu an yanımızda Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mehmet Özhaseki bulunuyor. Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
E, fuarla ilgili izlenimlerinizi soracağım. Fuarı nasıl buldunuz?
Ee, bilebildiğim kadarıyla bu fuar dünyada kurulan bütün fuarlar içerisinde en kapsamlı olanı, en geniş olanı, katılımı e, en çok olanı diyebiliyorum. Herhalde on sekiz bin destinasyon noktası için yüzlerce firma var burada. Bu işin bütün aktörleri burada. Yani ülkesini tanıtmak isteyenler burada, bölgesini tanıtmak isteyenler burada, otel sahipleri burada, turizm firmaları, acenteler, uçak firmaları, herkes burada. Bu açık pazarda e, herkes kendi nasibine ne düşüyorsa onu almak için müthiş bir yarış içerisindeler. Belki insanlar e, bu kadar grubu bir yıl içerisinde randevu alarak tek tek ziyaret edip zor bulabilirler, zor görüşebilirler. Yani isteseler imkan bile bulamazlar bana göre. Ama burada müthiş bir ortam var şimdi. Herkes birbirini çok rahat bulabiliyor, derdini anlatıyor, bir başkasını görüyor, dünya nerede onu takip ediyor. Biz neredeyiz, kıyaslama imkanı buluyor. Böyle bir ortam.
Muhteşem bir organizasyon. Peki e, Türkiye'nin tanıtımı açısından, hani sadece Kayseri açısından öncelikle genel olarak sorayım. Türkiye'nin kültürel turizm, zaten kültür deyince her şey içine giriyor. Tanıtımı sadece e, yurt dışı organizasyonlarını kastetmiyorum. Yurt içindeki etkinlikler de dahil. Türkiye'nin tanıtımı açısından bu tarz organizasyonların rolü nedir sizce, etkisi nedir?
Şimdi bulunduğumuz ülke aslında e, dünyanın en eski yerleşim yerlerinden birisi. İki tane eski yerleşim yeri var. Birisi Mezopotamya, birisi Anadolu toprakları. Burada onlarca medeniyet kurulmuş. Binlerce tarihi eser var. Adeta bir açık hava müzesi gibi. Bir taraftan böyle bir kültüre sahibiz. Kültür müzesi olarak açıldığı zaman açık hava müzesi gibi. Bir taraftan deniz turizminde, kumsalda, güneşte dünyada en iyi yerlerden birisindeyiz. Bir taraftan da şimdi kış turizmi açısından da müthiş bir atak yapıyoruz. Biz de doğrusu onların temsilcileriyiz. Şimdi ben burada on beş yirmi ülkeyi birkaç saat içerisinde hızla gezdim. Çünkü bir günlük zamanım var, ancak görebilirim diye herhalde yirmi ülkeyi gezdim. Birçoğunda emin olun bizim sahip olduğumuz değerlerin e, yarısı bile yok. Fakat tanıtım için büyük e, aldatmacalı, rengarenk bir dünya içerisinde sunum yapıyorlar. Belki biz senelerce geciktik ama son yıllarda müthiş bize atak yaptık diye düşünüyorum ben. E, iyi bir yerdeyiz. İyi gidiyor işlerimiz. Doğrusu bunu da taçlandırmak lazım. Biraz daha ısrar etmek lazım. Bu tür fuarlarda geride kalmamak lazım diye düşünüyorum. Elimizdeki bulunan bu değerleri biz ne kadar sunarsak işte o kadar müşteri alacağız, o kadar turist çekeceğiz, o kadar da herhalde bizim ülkemize artı yazacaktır. Doğrusu bu konuda ben Türkiye'nin çok Son yıllarda yaptığı atağı da e, önemsiyorum ve benimsiyorum da.
Peki Kayseri açısından soralım. Ee, Kayseri'deki Kayseri'yi sadece Türkiye içinde değil de uluslararası bir tanıtım açısından oradaki çalışmalar nelerdir? Önümüzdeki zamanlarda e, şu an için e, üzerinde çalışmakta olduğunuz etkinlikler var mı?
Biz sadece Kayseri olarak düşünmüyoruz, olaya Kapadokya olarak bakıyoruz. Evet. Kapadokya dediğimiz zaman Erciyes Dağı'nın üzerine bir pergel koyun, iki yüz kilometre açın. O pergel nerelere kapsıyorsa üç aşağı beş yukarı burayı kastediyoruz. Bir taraftan Kapadokya dediğimiz Ürgüp, Nevşehir, e, Uçhisar bölgelerini kastediyorum. Göreme bölgesini kastediyorum. Buralardaki müthiş o tabiat harikası olan yerlerden bahsediyorum. İnanç turizmi var orada. iki bin yıllık kiliseler var orada. Onları kastediyorum. Bir taraftan da Kayseri ve çevresindeki yüzlerce tarihi eseri kastediyorum. Ve üçüncü bir merkez olarak da şimdi kayak merkezi olarak Erciyes üzerinde çalışıyoruz. Bu üçlü ayak doğrusu bir destinasyon merkezi olarak Türkiye'den ve e, Türkiye anıldığı zaman adından çok bahsettirecek bir önem merkezi olarak ortaya çıkacak diye düşünüyorum. Erciyes'te kayak merkezi olarak e, birkaç yıl önce bize bağlandığında bir bölge yaptırdığımız çalışmalar neticesinde çok önemli bir kayak merkezine sahip olduğumuzu fark ettik biz. dört beş yıl bu projeye emek verdik. İki buçuk yıldır da inşaatlar safhasında ben belediye olarak öz sermayemle büyük bir gayretin içerisindeyim. Şu ana kadar yüz milyon eurodan fazla para harcadım. Altyapısını bitirdim. Üzerindeki teleferiklerin, telesiyejlerin, karlama ünitelerinin yüzde seksenini bitirdim. Sosyal tesisler bitti. Ee, orada insanların kaydıktan sonra dinlenebileceği, keyif yapabilecekleri ne varsa yapmaya çalıştım. Çok az iş kaldı ve otelci arkadaşlar da bu yaz yapmaya başlıyorlar. İnşallah projemiz, otelleri kastederek söylüyorum biraz uzamasın, iki yıl sonra bitiyor, tamamıyla bitiyor. Bittiği zaman karşımıza şöyle bir manzara çıkıyor. Bir gecede altı bin kişinin kalabileceği bir Erciyes Dağı. Bu insanların kayak yapmak için pistlere geldiklerinde onlarca teleferik ve telesiyej ağı, bir saatte otuz beş bin kişinin kayak yapabildiği bir mekan. Ki toplamda Erciyes Dağı'nın çalıştığımız alanı yirmi altı milyon metrekare. Buranın üzerinde çalışıyoruz. Yani büyük bir proje olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Ee, ve kayılacak pist uzunluğu da tam iki yüz kilometreyi buluyor. Bunlar dile kolay rakamlar.
Evet.
Biz bütün bunları hazırladık. Ee, otellerde bittiği zaman inşallah tüm dünyaya daha çok duyuracağız sesini. Ve burası bulunduğu konumdan dolayı da Kapadokya bölgesinden, tarihi eserlerden ve kayak merkezinden dolayı da Türkiye denildiği zaman mutlaka akla gelebilecek İstanbul gibi, Antalya gibi çok önemli bir merkez olarak Kapadokya'da kendini hissettirecektir diye düşünüyorum ben.
Şimdiden proje için hayırlı olsun diyoruz. Peki son bir sorum var. Ee, siz bu kadar yurt içi ve yurt dışı etkinlikler, tanıtım, organizasyonlar yaparken, bunlara da ciddi emek sarf ederken yerli halk, hani sadece Kayseri için değil, sizin bahsettiğiniz bölgeler açısından yerli halkın desteğini hissediyor musunuz? Yani halk da bir şekilde bu tanıtıma, gelişimlere e, maddi demeyeyim ama hani manevi açıdan onların desteğini hissediyor musunuz?
Doğrusu bu tür işler yapılırken halkın şöyle bir e, hareket tarzı var. Önce şüpheyle bakarlar. Ne oluyor ya burada derler. Ne yapılıyor acaba? Sonra birileri anlatmaya başlar. Anlattıkça merakları daha da artar. Sonra gidip yerinde görmeye başlarlar. Gördükten sonra ikna olurlar. Görmeden asla inanmazlar. Ben şimdi geçen sene teleferik ve telesiyejlerin, kapalı gondolların bir kısmını bitirdiğimde Kayseri halkına döndüm, dedim ki bütün mekanik tesislerimize binmek serbest, ücretsiz, parasız, buyurun. Mahallelerden otobüsler verdim. Erciyes Dağı'nın üç bin üç yüz metresine kadar çıkılabiliyor. Zirve üç bin dokuz yüzlerde ama üç bin üç yüzlere kadar tesis var. Oralara kadar binlerce yıldır kimsenin ayağının basmadığı yerlere Kayseriler taşımaya başladım. Ee, geçtiğimiz kışın sonunda başladı, yaz ortasına kadar üç ay içerisinde yedi yüz elli bin kişi dağa çıktılar, indiler. Çünkü her teleferiğe binene bir bilet verdik. Para almadık ama bilet verdik.
İstatistik çıkarabilmek için.
Ben tabii bu sene hafta sonlarında şimdi Kayseri'de cumartesi pazar günleri kırk beş elli bin kişi oluyor en az dağda. Müthiş bir imkan bu.
Çok ciddi rakamlar.
Çok ciddi rakamlar. Ben buradan şunu söylüyorum. İlk yapılırken, bu işe başladığımda, proje safhasındayken bana ya Allah'ın dağına bu kadar para mı dökülür? Bu ne iş falan diyenler ya burada bir şeyler oluyor demeye başladılar. Sonra ya bu hakikaten Erciyes'in bu karları kar olarak dönecek mi ne demeye başladılar. Ve şimdi de ya müthiş bir projemiz var burada diye herkes savunuyor. Dehşet derecede destek alıyorum. Şunu söylemeye çalışıyorum ben. Eğer siz iyi projeyle insanların önüne çıkıyorsanız, onları iyi yönlendiriyorsanız eninde sonunda size onların hepsi olumlu olarak dönüyor.
Evet, çok da güzel ifade ettiniz. İyi çalışmalar diliyoruz size.
Teşekkür ederim.
Çok da teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. İyi günler diliyorum.
Hoşça kalın, sağ olun.
Başarılar. Kolay gelsin.